Hasreten şu anda senin huzuruna gelip sana el açan şu yavrularımızın, anne ve babalarının, bütün geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Yıkılan binaların gölgesinde de olsa bu yaz yaz Kur'an kurslarımızı açtık elhamdülillah. Çok güzel, coşkulu bir şekilde kurslarımızı tamamladık. Kapanış programındayız. Bu süre zarfında Maraş'ımızdaki çok kıymetli vakıflarımız bizlere destek verdiler. Çocuklarımıza çeşitli etkinlikler yaptık. Yüzme havuzlarına götürdük. Pikniğe götürdük. Çocuklarımız cami içerisinde futbol oynadılar. Güzel aktiviteler yaptık. Şu anda kapanış programındayız. Şişme oyun parkurumuz kuruldu. Pamuklu şekerimiz var. Aşağıda çok güzel bir program icra ettik öğrencilerimizle beraber. Yaz Kur'an kursunda öğrencilerimiz neler öğrendilerse onları hem velilerimize hem de bizlere tekrar dönüş olarak yaptılar.
Çok güzel kapanışta bu parkurların gelmesinden çok memnunum. Bütün bütün bu imkanları sağlayan sağlayan hocalarımızdan teşekkür ederim.
E, ve çok iyi Kur'an öğrendi, öğrettiler hocamız. Parkurlar da oldu. Ya son kapanış için, bizi mutlu etmek için bütün hocalarımıza teşekkür ederim.
Burada Kur'an öğrendik, cüz öğrendik. Ama yine de e, buranın kapı, kapanılmasından e, mutsuzum. Keşke hiç kapanmasaydı.
Merhaba. Ee, çocuklarım ve bizler adına sizlere teşekkür ediyoruz. Çok güzel eğitim aldılar. Hem eğlendiler hem e, mutlu oldular.